Veri tabanındaki mevcut sayfaları güncellemek için öncelikle mevcut sayfaların bir listesini görüp oradan hangi sayfayı güncellemek istiyorsak ona tıklamamız gerekiyor. İşte bunun için öncelikle bir sayfa listesi, mevcut sayfaların listesini yöneticiye sunmamız gerekiyor. Bunun için ben örnek dosyalar içerisinde yeni sayfanın bir kopyasını aldım. Sayfalar.php olarak ve bu dosya içerisindeki kayıt kodlarını siliyorum ve içerik kısmındaki formu da silerek temiz bir hale getiriyorum. Daha sonra yapacağım işlem çok basit. Yeni sayfa değil, mevcut sayfalar diyorum ve burada mevcut sayfaların bir listesini getirmek istiyorum. Bu listeyi getirmek için şunu yapacağım. Hemen daha önceden listelediğim bir alan vardı zaten. Includes'ın içerisindeki function'ı açıyorum. Function içerisinde benim bir listem var zaten. Bu listeyi kopyalıyorum ve hemen sayfalara gelip bu listelemeyi yapıştırıyorum. Tekrar aynı kodu yazmak istemiyorum. Burada tek fark şu olacak. Li a şeklinde de değil, direkt dümdüz bir şekilde yapabilirim ya da yine li a'yı kullanabilirim. Direkt aktif menü, pasif menü istemiyorum. Çünkü burada aktif pasif diye bir sistem olmayacak. O yüzden direkt içeriği buraya yazıyorum. PHP self sayfalar içerisinde değil aslında sayfa güncelle.php'ye sayfanın bilgisini bu olarak gönder diyorum. Dosyamı kaydediyorum ve hemen Google Chrome'da ön izleme yaptığımda burada mevcut sayfa olarak bütün sayfalar, veri tabanındaki bütün sayfalar karşıma geliyor. Mevcut sayfalar olarak ismini de değiştireyim ve bunu bu şekilde kaydedeyim. Bu aşamadan sonra mevcut sayfaları listeledikten sonra sayfa güncelle PHP oluşturarak artık mevcut sayfalarımızı güncelleme işlemine de başlayabiliriz.